Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha, internet ne oluyor? Oğlum oyunum donuyor, oyunum donuyor. Ellemeli. Ya oğlum sen niye oradan dolaşıyorsun? Base tarafa geliyor, base tarafa geliyor.
Eyvah.
Oğlum kim vurdu onu? Oğlum hile açtım lan. Of. Karşı. Ne yapıyorum ben de? Oy. Bela san. Zaten vuramazlar.
Yakın yakın, sol yakın.
Bela bela. Aman. Bak vurduruyor. Uy! Oğlum.
Oh, geç yükleniyor oğlum şeyler. Allah kahretsin. Oğlum ya.
Ben bir ok atıyorum. Oğlum o nasıl bir kör?
Lan dönemedim.
Atacaksın körü tüküreyim. Nasıl dönemem?
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Burada sokaklar
<laughs> İzliyoruz seni. Vamos geliyor.
Sakin ol, sakin ol. CTRL'e basarak abo. Dur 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 dur. Puşlasınlar dur. Ses verme, puşlasınlar.
Ya git hile.
Yine 120 Clove ama artık yeter, Clove 120 ile sıyırıp duruyor.
Aa.
Gelmiş buraya ya. Öyle.
Da. Aşağıda. Hadi vur onu. Oy. MVP benden almaya geliyor. Evet. Evet, şey Solak geldim bu sefer.
Mükemmel instalok.
Oh geldim. Çok mutlu.
<laughs>
Sen de vamos istolak yapmışsın.
Vamos instalok yaptım ben de.
Bakkal amca. Bunu seç seç la. Bunu seçmeyecek gibi ya. Aha seçti.
<laughs>
Ne alaka şimdi?
Bilmiyorum, aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Bil. Tamam, niye bağırıyorsun ya?
Evet, ince olabilir.
Niye kızıyorsun? Ve adamlar benim sayemde kazandı.
Ha, ince olabilir. Bu ne?
Kolbastı. Lan ne oldu ya? Hadi alın.
Vamos.
Geldi. Ya ne yapıyor?
Olamam zaten. Abo. Vamos. Vamos.
Yani adam.
Vamos.
Lan ne oluyor am?
35. Ya bu.
İyi.
Bari sen vur da sen geç lan. Ama ne yapayım? Neon vurdu, koş koş, Neon vuracak.